Tamam.
Evet, sevgili seyirciler, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bünyan'da soğuk ve karlı günler devam ediyor. Ama biz sımsıcak mekanımız e, Tatlı Ses Çiğ Köfte'de. Görmüş olduğunuz gibi eski Bünyan fotoğraflarını size anlatmaya çalışacağım. Kolay bir iş değil ama inşallah başarırım diye umut ediyorum. Şimdi eski e, Bünyan fotoğraflarının önemi nedir derseniz, eski Bünyan fotoğrafları şu açıdan çok değerli. E, bu fotoğraflar belli bir dönemi anlatması açısından, tarihimize ışık tutması açısından bu fotoğraflar bir belge kabul ediliyor. Ben de burada dilimin döndüğünce e, Bünyan'ın eski tarihini, yakın tarihini e, anlatan bu fotoğraflardan biraz bahsetmek istiyorum. Hemen şurada, bakın biraz yakın gelirsek eğer, şurada gördüğünüz gibi, şurada gördüğünüz fotoğraf Bünyan Gençlik, evet, Bünyan Gençlik Spor Kulübü'nün çok eski bir fotoğrafı. Bünyan Gençlik bin dokuz yüz altmış sekiz yılında gayri resmi olarak futbol mücadelesine başladı. bin dokuz yüz yetmiş yılında resmi olarak kulüp statüsünü kazandı ve ondan sonra da Kayseri'de fırtına gibi esti. Birinci amatör kümeye üçüncü sezonunda ulaştı. Burada çok değerli futbolcularını görüyoruz. Hepsi Bünyan'ımızın evladı. Birçoğunu tanıyoruz, biliyoruz. Evet, yine burada bir fotoğraf görüyorsunuz. Burada da e, Bünyan e, yine futbol fotoğrafı var gördüğünüz gibi. Burada da e, Bünyan Lisesi'nin futbol takımını görüyoruz. Fut, Bünyan Lisesi'nin futbol takımı burada. Tabii Bünyan Gençliğe nüve oluşturan iki tane e, kurum vardı o zamanlar. Bir tanesi Bünyan Sümerbank Fabrikası'ydı. Diğeri de Bünyan Lisesi'ydi. E, her ikisi de ileride Bünyan Gençliğe yetişecek futbolcuları e, kendi bünyeleri içerisinde getir, yetiştirmişlerdi. Evet, şurada görmüş olduğunuz fotoğraf ise e, kaya başından çekilmiş. Bünyan Ortaokulu'nun öğrencileri gözüküyorlar. Ama arka planda bakın şu anda devlet hastanesi ve civarı gözüküyor. E, çok nadir evler var. Tek tük evler gözüküyor. Yani aşağı mahallelere e, göçün devam ettiği zamanlar. Biliyorsunuz Bünyan'ın kuruluşunda aynı yukarı Gergeme gibi Bünyan'da e, iç içe evlerden oluşuyordu. Evler e, damdama, insanlar can canaydı tabii. O da ayrı bir konu. Ve on, ondan sonra Bünyan aşağı doğru, düzlüğe doğru e, geçiş yapıyordu. Evet, burada görmüş olduğunuz şu üstteki fotoğraf, şu motorlu fotoğraf. E, burada önemli Bünyan Kaymakamlık binasının önünde bir dizi araç görüyorsunuz. Bu araçların önünde de bir motor var.
Bu motor o dönemde çok e, önemli bir motor. E, niye? Çünkü e, Kadir Karaduman'ın e, motoru. Bünyan'da Duman'ın Kadir e, diyorlar kendisine. Ve e, onun e, onu karakterize eden bir e, motordu bu. En üstte ise şurada solda görüyorsunuz. Zaten açıklaması aşağıda da yazıyor. Diyor ki Büyükçilisar kasabasında develi bir düğün alayı bin dokuz yüz yetmişli yıllar diyor. O zamanlar Bünyan merkezde de Bünyan'ın köylerinde de e, deve oyunu oynanırdı. E, bu deve oyunu genellikle deve yapma adeti düğünlerde olurdu. Düğünün e, bizde seyirlik bir tarafı vardı. İki insan bir merdiven üzerine alır, üzerine çullar atılır, bir kafa yapılır. O kafa, o kafayla deve dolaştırılır. Bir esnafın dükkanının önüne deve ıhsa, yani otursa ona mutlaka bir bahşiş vermek icap ederdi. Böyle e, güzel düğün adetlerimiz vardı. Her birine böyle azar azar girip çıkacağız ki yoksa saatler sürer bunları e, konuşmak. Evet, yine en üstte e, gördüğünüz gibi en üstteki fotoğrafta bir e, e, milli bayram ve bu milli bayramda Bünyan protokolü e, gözüküyor. Sol tarafta Bünyan Belediye Başkanı Mehmet Özcan. Bünyan tabiriyle e, Kaboğlu, evet, e, gözüküyor. Ve askerler görüyorsunuz. Ondan sonra Kaymakam Bey'i görüyorsunuz. Şimdi şurada ise şu fotoğraf çok değerli. Yani Bünyanlılar için hudutsuz değerli bir fotoğraf. Neden derseniz Bünyan'ın avcıları gözüküyor burada. Yani bu fotoğraf yaklaşık otuz sene öncesini anlatıyor. Belki de daha ileri. elli var mı? elli var. Şimdi o kadar önemli isimler var ki burada. Bünyan'ın o zaman ileri gelenlerin hepsi neredeyse bu fotoğrafta toplanmış. Fakat o zamanki avcılık o kadar değerli ki bayramlarda e, onlara resmi geçit yaptırılırdı. Avcılar burada gördüğünüz gibi silahlarıyla donanımlarına gelirler ve milli bayramlara katılırlardı. Şurada e, bakın e, eski dostlukların ne kadar Bünyan'da güzel yaşandığını gösteren bir örnek görüyorsunuz. Bünyan Lisesi'nin öğrencileri e, bizde felfeli derler, felfeli. Yani herkes evinden zeytinli, peynirli bir şeyini getirir. E, sofraları çok zengin değil ama yüzleri gülüyor. Bakın bu çok önemli bir olay. Eskiden belki insanların bu kadar zenginlikleri yoktu ama mutlulukları vardı, huzurları vardı. İşte onu temsil eden bir fotoğraf karesi görüyorsunuz. Şurada Bünyan Lisesi'nin bin dokuz yüz seksen iki mezunları, Bünyan Fen Lisesi'nin mezunlarını görüyoruz buradaki fotoğrafta.
Şurada ise bakın bu fotoğrafı çoğu kimsenin bilme ihtimali yok. Benim de yok ama burada bir ipucu var. İpucu nedir derseniz, şurada görmüş olduğunuz bina Bünyan Namık Kemal İlkokulu. Yani şu anda benim bulunduğum yer. Bünyan Namık Kemal İlkokulu vardı burada biliyorsunuz. Gençlik Merkezi'nin bulunduğu yerde. Ve e, aşağıya doğru evler gelmiş artık. E, aşağı doğru bir e, köprüye kadar bir sokak oluşmuş. Bu sokakta han var. Burada yine bir han daha var. Ondan sonra şurada resimde gözükmemiş eski Derviş Ağa Camii var. Eski Derviş Ağa Camii e, şöyle söyleyeyim size, ahşap, yarı ahşap bir camiymiş.
Diğer
Hemen kaymakamlık binasının yanındaymış. Kaymakamlık binasının yanındaymış. Bugünkü Derviş Ağa Camii daha sonra e, inşa edilecek. E, bunu da böylece ifade edelim. E, çok önemli bir fotoğraf. Burada bilmiyorum aşağı tarafı şöyle gösterebilecek miyiz? Bakın buradaki fotoğrafta ise yukarı Gergeme'de bir manastırdan bahsedilir, her zaman duymuşsunuzdur. Çok yakın bir dönemde bin dokuz yüz kırk dokuzda bu manastır yıkılmış. Tabi bu manastır eğer kalsaydı, tabi Bünyan için çok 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 önemli bir değer oluşturabilirdi. Turizm açısından, tarihsel doku açısından. Burada bir müzisyen grubu var ve e, Bünyan'ın ve Gergeme'nin ileri gelenleri manastırın önündeler. Manastırın sadece taşları gözüküyor. Biz e, maalesef manastırın genelini gösteren bir fotoğrafa sahip değiliz. Şu vakte kadar daha Gergeme Manastırı'nın fotoğrafını maalesef bulamadık. Evet, yukarıdaki en üstteki fotoğrafta iki tane otobüs görüyorsunuz. En üstteki fotoğrafta. Şimdi burada Bünyan Gençlik Spor Kulübü e, Avanos Spor'la Avanos Spor'la e, düzeltiyorum, Ürgüp Spor'la Ürgüp Spor'la maç yapmak için e, gitmiş. Şu sağda gördüğünüz otobüs Bünyan Belediyesi'nin ilk otobüsüdür. Bünyan Belediyesi'nin ilk otobüsüdür. Maç Avanos'ta oynanmış yalnız ve bizim takımımızda bu kafilede bulunanların hepsi orada toplu bir fotoğraf çekilmişler. Şu gördüğünüz fotoğrafta ise, şu görmüş olduğunuz fotoğrafta ise bizim Bünyan'ın için, için çok değerli bir alan Uzun Tarla. Uzun Tarla uzun yıllar bayram törenlerinin yapıldığı yerdi.
Top oynamayı.
Top oynama yeriydi, futbol sahası bulunan yerdi. Biraz da şöyle gördüğünüz gibi tümsekleri vardı. O tümseklere oturulduğu zaman da doğal olarak bir tribün havası meydana getirildi. Yukarıdan aşağı doğru oynanan maçı ya da töreni insanlar şurada gördüğünüz gibi izlerlerdi. Burada da e, rahmetli Hayrettin Soylu hemen solda gözüküyor. Takımın e, e, yetkililerinden birisi. E, daha sonra da biliyorsunuz Bünyan Belediye Başkanlığı e, yapacak kendisi. Yine Bünyan'ımızın insanları, gençleri burada ve çocukların ilgisini görüyorsunuz değil mi? Takıma ne kadar büyük bir ilgileri var. Evet, tekrar şuraya gelelim. Ben şu tarafa geçeyim. Bakın burada ise ne gözüküyor? E, Bünyan Sümerbank Fabrikası'nın ön tarafına doğru bir e, tak kurulmuş. Eskiden tak deniyor buna. Yani kemerli bir yol yapısı gözüküyor.
Çaycıyanın olduğu yer.
Evet, aynen öyle. Yukarısı, e, yukarı doğru e, e, şeye doğru, Sümerbank fabrikasına doğru olan girişin hemen önündeki bölüm. Ve burada e, Sümerbank'ın kurduğu takta e, çalışıyor ve güveniyoruz yazıyor. Ve e, önde de yine kimler var derseniz, önde de Bünyan'ımızın avcıları var. Yine bayram törenine katılıyorlar. Bu fotoğrafta ise, şurada ise Sümerbank fabrikasının e, daha yükseklerden çekilmiş bir görüntüsü. Belli bir amaçla çekildiği belli çünkü üzerinde bazı yazılar görüyoruz.
altmış
Yazılar görüyoruz. Evet, şimdi gelelim buraya. Burası çok çok mühim bir yer. Nedir bu? Bu, bu fotoğrafı size göstermem lazım. Bakın şöyle. Şu fotoğraf, şu fotoğraf dünyanın ilk fotoğrafıdır. Dünyanın ilk fotoğrafıdır. Bu fotoğraf bin dokuz yüzlü yılların başında çekilmiş. Büyük ihtimal, büyük ihtimal yani Yıldız Arşivine ait bir fotoğraf. Biliyorsunuz Abdülhamit Han döneminde Osmanlı coğrafyasında çok fazla bir fotoğraf çekimi yapılmıştı. Onlardan biri olduğunu düşünüyoruz. Daha bu fotoğrafa baktığınızda bin dokuz yüzlerin başında aşağı mahalleler hiç yok. Aşağı mahalleler hiç yok. Sadece yukarı mahalleden ibaret gözüküyor. O zamanlar Bünyan dört mahalle, Cami Kebir, Cami Cedid, Derviş Ağa ve İbrahim Bey olmak üzere dört mahalleden ibaret başka bir mahallemiz bulunmuyor. Evet, şurada ise şurada ise görmüş olduğunuz gibi e, bir futbol takımı daha var. Bu futbol takımımız ise e, Bünyan Sümerspor. Sümerspor aynı zamanda Sümer Mahallesi'nin takımı demektir. Neden derseniz, çünkü bu mahalleye Sümer Mahallesi adının verilme sebebi Sümerbank Fabrikası'dır. Rahmetli belediye başkanımız Baha Turan zamanında oradaki arazi değerlendirilmiş ve bahçeli ev modeline uygun olarak bir mahalle oluşturulmak yoluna gidilmişti. Ve bu mahalleye Sümer Mahallesi denilmesinin de sebebi yine Bünyan Sümerbank Fabrikası'ydı. Bu da onun takımı. Evet, en üstteki fotoğrafa bakalım.
En üstteki fotoğrafta, en üstteki fotoğrafta bir otobüs görüyorsunuz. Bu dünyanın dünyanın özel olarak üretilmiş, yani taşımacılık için belediyenin falan değil, bu şahısların e, otobüsü ve Bünyan Kayseri yazıyor gördüğünüz gibi. Bünyan Kayseri ulaşımını sağlamak için bu araçlarla hareket ediliyor. Fakat birazcık yola bakar mısınız? Yola bir bakın. Emin olun yol demeye bin tane şahit ister. <laughs> Şimdi görüyorsunuz değil mi? Yol şartları taşlı kayalık yer, bir, bir yerden ibaret. Daha o vakitlerde dahi bir, evet, Bünyan Kayseri arasındaki ulaşımın ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Evet, şuraya gelelim. Burada ise şu aşağı bölümde Bünyan'da bir düğün görüyorsunuz. Bu e, düğünde halay çekiliyor. Halay çekiliyor ve Bünyanlı müzisyenleri e, görüyoruz. E, Bünyan'da, Bünyan e, önemli bir halay merkezidir aynı zamanda. Bünyan'da ağırlama, Bünyan'da sıktırma halayı, Bünyan'da omuz halayı, Bünyan'da üç ayak halayı. Bunların hepsi oynanırdı. Fakat bugün maalesef üzüntüyle söylüyorum, Bünyanlı halayını unuttu. Bizim tespitlerimize göre tam yedi tane ondan Bünyan halayı vardı ve düğünlerde gördüğünüz gibi koca bir halay silsilesi oluşturuldu. Şurada ise Bünyan'ın unutmaması gereken önemli bir şahsiyet, rahmetli Adnan Türköz'ü görüyorsunuz. Adnan Türköz, Bünyan'ımızın yetiştirdiği çok değerli bir saz üstadı. bin dokuz yüz yirmi beş doğumlu, bin dokuz yüz seksen yılında da vefat etti. T R T repertuarına Bünyan türkülerini kazandıran e, en önemli şahsiyettir. Ve şunu da unutmayın, bunu e, birçok uzman söyler. Kayseri yöresinde derlenmiş birçok türkü aslında Bünyan türküsü olarak kaydedilmiştir. Kayıtlarda yer almaktadır. Evet, hemen şurada bir futbol takımı daha görüyoruz. Bu futbol takımı yine burası Sümerbank. Bu da e, e, Sümerspor. Fakat Sümerspor'un daha bir alt kolu vardı. Şenspor vardı. Sümer Mahallesi'nde Şen Sokak dahi görmüş olduğunuz gibi bir futbol takımı çıkarabiliyor. Bak artık mahalle demiyorum. Bünyanlar futbola o derece düşkünlerdi. Bünyanlar e, futbol sahalarını böyle doldururlardı. Hınca hınç doldururlardı. O günlerden maalesef bugünlere geldik. Evet, şu görmüş olduğunuz fotoğrafta gördüğünüz gibi arka planda samanla e, Bir çalışma yapılıyor. Ön planda bir delikanlımız var. Bu delikanlımız e, ve bu savandakiler Hazarşah mahallemizden, eski köylerimizden. E, çok eski bir yerleşim yeri. Onlardan bir fotoğraf. Orası Hazarşah. Evet, burada yine Bünyan'da bir bayram törenini görüyorsunuz. Burada da e, tabii resmi e, olarak yetkililer, e, amirler burada. Burada şu görmüş olduğunuz kişi Bünyan Belediye Başkanı rahmetli Baha Turan gözüküyor. Evet, yine Bünyan spor tarihinden bir fotoğrafla karşınızdayız. Burası, bu takım e, gerçekten Bünyan'da fırtına gibi esen Cumhuriyet Spor. Cumhuriyet Spor. Niye böyle dedim? Niye artık mahalle isimlerini söylüyorum? Çünkü Bünyan'da her yıl kaymakamlık turnuvası adında Bünyan'ın mahalleleri birer futbol takımı çıkarırlardı. Ve bu futbol takımları birbirleriyle kıyasıya mücadele eder. Bu kadrolardan, bu kadrolardan Kayseri'deki daha büyük kulüplere, hatta Kayseri Spor'a giden futbolcular vardı. Sümer Spor'a giden, Yol Spor'a giden, başka yerlere giden futbolcular vardı. Cumhuriyet Spor'da e, o tarihlerde Kaymakamlık Kupası'nı kazanan takımlardan e, biriydi. Evet, hemen şöyle geçelim, hemen şöyle geçelim. Burayı tamamladım, şükürler olsun. Gelelim şöyle, evet, kameramanım beni takip etsin ve size son tura geliyoruz, son tur. Evet, son turda e, şu görmüş olduğunuz fotoğrafta Bünyan Ziraat Odası'nın yönetim kurulunu görüyorsunuz. Altta bin dokuz yüz altmış üç yazıyor. Bakın bunlar çok çok önemli. Niye biliyor musunuz? bin dokuz yüz altmış üç benim doğumumdan iki yıl öncesi. Benim doğumum. Şimdi bazen biz seksenler doksanlar dediğimiz zaman gençler diyor ki ya ben o tarihte daha doğmadım diyor. Bakın bu da ben doğmadan önceki bir fotoğraf. Dünyanın ileri gelenleri, ziraatçileri. Bu topraklar bir ziraat topraklarıdır. Dünyada çiftçilik çok eski ve çok e, kökleri e, sağlam bir yapıdır. Hani atalar demiş ya, çift ile koyun, geri yanı oyun. Yani bu şu demek, insanın geçinmesi için çiftçilik ve hayvancılık birinci derecede önemlidir. Bugün de bu çok değişmiş değildir. Çok değişmiş değildir. Evet, yine biraz önce bahsettiğim Cumhuriyet Spor'un başka bir fotoğrafı daha. Ee, insanlar da katılmışlar buraya. Niye? Çünkü herhalde bir zafer sevinci var. Çünkü e, seyirciler de artık e, e, takımın arasına katılmışlar. Ve burada da Bünyan'ımızın avcılarını e, görüyorsunuz. Bu avcılar e, yine e, e, fotoğraf karemizin konusu olmuşlar. Bünyan'da avcılık da çok çok önemli gözüküyor. Evet, şimdi abi bu soruyu sana sorayım. Bu motosiklet yine var karşımızda. Motosiklette olan kim?
Fatih Cengiz.
Hadi Cengiz. İyi bildiniz vallahi.
Bak sen ne şey?
<laughs> Evet.
Şu da Ali Cengiz.
Hangisi? Şu mu Ali Cengiz?
Şu Ali Cengiz.
Ali Cengiz benziyor mu? O da benziyor.
Ali Cengiz evet. Bir oğlum öyle o.
<laughs> <laughs> Peki. Gerçekten o dönemde bizim insanlarımızın motora çok aşırı bir düşkünlüğü var. Çünkü Türk kültüründe atlarla, eşeklerle yapılan yolculuk biraz daha kolaylamış. Motosiklet almak o devrin en önemli modası. Köylerimizde bile böyle motosikletli insanlar var ve onunla ulaşım sağlıyorlar. Hatta lakapları olmuş, yani Motor Ali, Motor Osman gibi böyle e, lakabı olan insanlar var. Evet, şimdi şurada bakın şurası çok çok kıymetli. Bakın benim çocukluğum burada geçti. Burada Namık Kemal İlkokulu var. Şu görmüş olduğunuz dükkanlar hemen bunun ön tarafındaki ahşap dükkanlar. Bakın şurada Gençlik Merkezi'ndeyiz ya, Gençlik Merkezi'nin etrafında boydan boya aşağı doğru da uzanan sıra dükkanlar vardı. Bunların bir bölümü taşlandı, tüf kaya şey taşında, bir bölümü de ahşaptı, yığma taşlardı.
Yığın.
Ve e, orada yine Bünyan ziraatçilerini görüyorsunuz. Çünkü otuz sekiz A C dediği araca, araç Bünyan Ziraat Odası'nın aracı.
Ökkeş abi.
Şurada da evet o dönemde ziraat teknisyeni ve Bünyan'a çok hizmetleri olan Ökkeş Nadir Küçük amcayı ve Bünyanlı ziraatçileri görüyorsunuz. Evet, bu fotoğraf e, Uslulardan bir fotoğraf. Yukarı mahalle, Hacatlar ailesinin fotoğrafı ama çok değerli.
Meşhur Halim
Neden? Çünkü bakın burada e, eski bir adetimiz canlanıyor. Şu arkada deve yapmışlar. Bilmem seçebiliyor musunuz? Şurada eşeği süslemişler. Üzerindeki heybe bile ne kadar kıymetli. Ondan sonra ve yukarı mahallenin eğlencesi boldur. Yukarı mahalleli olmak biraz daha farklıdır. Aşağı mahallelerden biraz farklıdır. E, aynı Gergeme gibidir. Gergeme'de de öyle. Dostluklar, muhabbetler yukarıda hala çok iyi yaşanır. Mesela bugün bir teltelimiz var bizim. Bunu aşağı mahallelerde yapamayız.
Yok. Yok.
Çünkü o şakaları kaldırmak zor iştir. Ama yukarı mahallenin insanı dostlukta, samimiyette daha ileri olduğu için o evet, Halim amca, evet, Halim Uslu, evet, iyi biliyorsunuz.
Ben Halim amcam. Halim Usta.
<laughs>
Şu Fikret Bürkübaba.
Evet, şuraya gelelim önce, şuraya gelelim. <laughs> Şuraya gelelim. Şimdi burada Sümerbanklıları görüyorsunuz.
Babam.
Evet, en başta benim babam. <laughs> Hasan Hüseyin Akbaş olmak üzere.
Kasaboğlu.
Evet, Mehmet Kasaboğlu, ondan sonra Mehmet Yurdakul. Hemen şöyle tanıyabildiklerim, yakında gözlüğüm yok.
Berbat Mehmet.
Mehmet Özçelik, Berbat Mehmet gözüküyor. Ve e, bu işte, işte Zeki amca, ondan sonra Zeki Sicim burada.
Zeki
Şimdi e, evet, şurada da gördüm Gazi Çetin, Gazi amca, Nihat abi, ondan sonra Nihat Oğuz.
Nihat abi. Oğuz.
E, şimdi bakın bir fabrikanın, evet, şurada, şuradaki, evet.
Şu, şu nizam. Aşçıbaşının oğlu baştaki. Üç baştaki. O nizam.
Şimdi ama bakın dünyanın hayat damarı.
Bünyan Sümerbank Fabrikası paha biçilmez bir güzellik. Ve oradaki yaşanan dostluklar, hatıralar çok önemli. En önemlisi ama Bünyan'ın ekonomisinin bel kemiği.
altmışlı yıllar.
altmışlı yıllar, evet, çok doğru. Ama biz bunu kaybediyoruz. Elimizdeki altın inciyi maalesef ki maalesef kaybettik. Bünyan ekonomisi e, durma noktasına geldi ve nihayet durdu. Nihayet durdu. Yani bunu bizim kaybetmememiz gereken bir şey olduğunu görüyoruz. Evet, e, danışmanım bu arada nerede? Evet, Derviş Ağa Mahallesi.
Fikret Börkü.
Fikret Börkü ve ikizler, ikizler Fevzi ve Fikret ve Derviş Ağa Mahallesi'nin çocukları.
Şu iki oğlu, ekiz oğlu. Öldü.
Arkada da bakın eski evler gözüküyor. Derviş Ağa Mahallesi yine tarihi doku itibariyle çok eski evlerin bulunduğu çok güzel bir mahalleydi. Şimdi kimse o evlerin, o kapıların, o ahşapların yüzüne bakmıyor. Ve viran oldu zaten, viran oldu gitti şimdi.
Gözde binalar.
Maalesef üzüntüyle söylüyoruz. Evet, şurada görmüş olduğunuz biraz önceki o düğünler hikayesinde, evet, Mustafa Yiğit, Bünyanlı klarnet ustası, oğlu Hacı Bey Mahmut Yiğit ve bir halay gözüküyor.
Hacı Bey.
Halaydakiler de yabancı değil. Şu, şurada Lütfü Hocam'ı gördüm bakın, seçtim şurada.
Lütfü Hocam ne? Lütfü Hocam.
Lütfü Hocam gözüküyor. Evet, e, dedim ya Bünyan'da yedi farklı halayın olduğunu tespit etmiş idik ama bu halay bölgesinde hala insanlarımızın kendi halaylarını bilmiyor olması bizim için çok derin bir üzüntüdür. Evet, burada bu fotoğrafta hemen şu aşağıdaki fotoğrafta bir at arabası gözüküyor ve e, köylülerimiz gözüküyor. Tabii at arabası da o vakitler çok önemli.
Kıymet.
Çok kıymetli, çok kıymetli. Bu bir kültür. Geçmiş zamana ait bir kültür. O kültürü de kaybettik. Biz atı da kaybettik.
Kaan arabasından at arabasına geç.
Evet. Eşeği de kaybettik. Atı da kaybettik, eşeği de kaybettik. Bu kültürü de kaybettik maalesef.
Eşime.
Evet, en üstte Bünyan Sümerbank Fabrikası. Düğünlerimiz, nişanlarımız oradaki salonda yapılırdı.
Sağlam.
Ve eski e, büyüklerimizin fotoğraflarının birçoğu o fabrikadaki fotoğraflardır.
Hep
Evet. Yani bir de fabrikanın sosyal hayatımıza olan etkisi var yani. O da çok önemli. Evet. Şimdi burada biraz duralım. Bu çok önemli bir fotoğraf. Ee, Koreli Mustafa ve e, mahallenin ileri gelenleri e, oradalar. E, e, çok e, güzel bir ortamda bir araya gelmişler ve arkada da bir tane kilim asılı. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bu söyleyeceğime dikkat edin. Şu görmüş olduğunuz bir tane değil bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi daha gidiyor. Kilimin kenar süslemelerinde kayı boyunun damgasını görüyoruz.
kaybol o zamanki.
Kayı boyunun damgası. Ve ben bu kilimi arıyorum yıllardır. Yıllardır bu kilimi bulamadım.
Ondan. Ama bulursam çok çok iyi bir şey olacak.
ellili yıllar derler.
Bu da ellili yıllar. Yani düşünün, ellili yıllarda kilimde Kayıboyun'un damgası var arkadaşlar ya. Yani bu nasıl bir kültür beşiği bir yer, nasıl bir zengin bir yer.
Daha önceden de, daha öncesi de var.
Ki daha öncelerini artık düşünemiyorum bile. Burada ise arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kişi Bünyan'ın e, e, eski belediye başkanlarından Nail Ağa.
Neydi?
Nail Bozkurt. Nail Bozkurt. Soyadı Kanunu bin dokuz yüz otuz dörtte çıktı ve Bozkurt soyadını aldı. Nail Ağa niye önemli? Çünkü tam milli mücadele zamanında e, belediye başkanlığı yapıyor ve gerçekten Bünyan'ımıza çok büyük hizmetlerde bulunuyor. Evet, burada görmüş olduğunuz fesler, kalpaklılar ve e, Arap kıyafeti giymiş birini görüyorsunuz. Birilerini görüyorsunuz en üstte. Gördünüz mü? Bakın bu bir fantazi, fantastik bir fotoğraf. Ondan sonra burada görmüş olduğunuz rahmetli Bünyan Ticaret Odası Başkanlarından Necati Demirhan. O kalpak giymiş ve Kafkas fotoğraf e, şeyine bürünmüş. Bir başkası Osmanlı kıyafetini giymiş. Bir başkası da Arap kıyafetini giymiş. Böylece bir fantazi meydana getirmişler ve böyle bir hatıra bırakmışlar.
Şöyle tabii Necati.
Evet, bu evet Necati Demirhan. Şimdi efendim aslında anlatacak çok şeyler var. Çok şey söylenebilir. Saatlerce konuşabiliriz. Ama sizi sıkmak, bunaltmak istemiyorum. Gerçekten Tatlı Ses Çiğ Köfte'ye çok teşekkür ediyorum. Bunların açık alanları da var. Orayı da sağ olsunlar çok güzel eski Bünyan fotoğraflarıyla süslediler. Burası da şu anda tamamen eski Bünyan fotoğraflarıyla süslü vaziyette. Bu bir kültür hizmetidir. Gerçekten Bünyan kültürüne hizmet etmek, gönül vermek gerekiyor. Gönül veren herkesi kutluyorum. Bu, bu alanda e, en ufak bir şekilde katkı sağlayan, e, denizde bir damla misali bizlere de yardımcı olan, katkılar sağlayan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Biz de Bünyan otuz sekiz haber bloğumuzda tam on bir yılda on beş bin Bünyan fotoğrafı, Bünyanların fotoğrafını yayınladık. Daha da yayınlamaya devam ediyoruz. Bu büyük bir arşiv. Hepinize açıktır. Bünyan otuz sekiz Haber'de, blog sayfasında, Blogspot'ta. Amacımız da şu. Niye yapıyoruz peki bunları? Şan şöhret için mi yapıyoruz? Para kazanmak için mi yapıyoruz? Hayır efendim, hiçbiri değil. Biz bu topraklarda yaşayan insanlar, biz birbirimizin akrabasıyız. Birbirimizin komşusuyuz. Gençler artık akrabalıkları unutuyorlar. Komşulukları unutuyorlar. Biz Bünyan'da bir avuç insandık şöyle cami kevrin etrafında. Bizim birbirimizle aynı kandan, aynı candan geldiğimiz kesindir.
Bir avuç Rağmen bundan daha canlıydı.
Aynen öyle. Ve biz, ve biz, ve biz şimdi istiyoruz ki Bünyanlı birbirini unutmasın. Bünyanlı birbirini sevsin. Bünyanlı birbirine saygı duysun. Bu fotoğraflar bizim akrabalığımızın, kardeşliğimizin, dostluğumuzun nişanesi olsun diyorum. Lafı artık çok uzatmıyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Haftaya çok özel konuklarla bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.